Beşiktaş transfer yapmayacak mı?
Net değil.
Müsaade eder misiniz? Tam girecektim, demin konuşamadık. Hani transfer falan yok diyorlar. Biz tabii hep, hep büyüklerle. Dün Kasımpaşa maçında ikinci devre atılan Mamadou Fall'i seyretsinler. İkinci devre. Belçika'dan aldılar. İyi takımlarda oynadı. Gerçi şu anda doksan birli civarında olacaklar. Sağ açık oynar. Bir seyretsinler, sonra herkes diyecek ki bunu nereden aldılar?
Kim izlesin hocam?
İzleyenler.
Sen futbol severler.
Futbol severler.
Yani
Pekala.
Yani,
transfer yapılacaksa o şekilde yapılır gibiler.
O şekilde yapılır gibi.
yani yapılıyor transferler. Alt taraflarda falan gelenler var. Bir de amatör bir takım selam göndermiş sizlere.
Kim? Hangi takım?
Kahramanmaraş'tan Asvefa. Bizleri izliyorlarmış.
Ha.
Antrenmanlara
Selam olsun.
Teşekkür ederiz Asvefa'ya, Kahramanmaraş'a.
çıkmışlar. Çok selamları var.
Sevgilerimizi sunarız. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Twitter'da Skorer hesabı Abola'dan alıntı yapmış.
Portekiz.
Benfica.
Portekiz.
Evet, Benfica'nın aralarında Gedson Fernandes'in de bulunduğu beş futbolcusu satış listesinde. Gedson Fernandes, Mahmut Hocam bir. Haris Seferovic
Bedava gitti Frankfurt'tan.
iki. Nemanja Radonjic, Adel Taarabt. Ki Adel Taarabt on numara gibi değil mi orta saha?
Bizim Türkiye'de hepsi de çatır çatır iş yapar.
Francisco Ferro.
Hepsi iş yapar bizim Türkiye'de.
Yapar ama paraları
Ya paralar da yakar. İş yapar ama elini yakar.
yakar. Yani e, bu transferler şey transferler. Hani devre arasında aldım mı sana katkı sağlayacak transferler ama el yakar.
Sefa...
İşte bizim hani devre arasında Trabzonspor planlamasını çok iyi yaptı. Fenerbahçe zaten kadrosu geniş. Alır mı? Belki bir santrafor. Beşiktaş'ta belki bir santrafor ama nasıl? Sevgili Aykut. Fırsat transferi diyebileceğimiz. Şimdi iki tane fırsat transferi oldu Beşiktaş'ın yaz döneminde. Biri Batshuayi. Yani Chelsea dedi ki biz kiralayalım. E Chelsea'nin oyuncusu. Belçika milli takımının oyuncusu. Lukaku'nun yedeği. Türkiye Ligi'nde iş yapar diye. E Pjanic son dakika çıktı. Kim hayır diyebilir ki? Yine devre arasında öyle bir transfere imza atabilirler. Ama şu da var, Beşiktaş'ta çok kontrat bitiyor.
Sezon sonu on beş oyun.
Bazıları da devre arası olabilir bak. Bir kere kadro dışı olanlardan bir Ljajic görüştüğü kulüpler var.
Ya Serdar, şu Abubakar'ı sana sor, sormadan edemeyeceğim.
El Sakala var gidecek gibi gözüküyor.
Dur, çok özür araya girdim. Çok soru var ama gerçekten. Abubakar'la ilgili soramadan edemeyeceğim. Müsaaden varsa.
Tabii ki.
Abubakar gelir mi? Gelecek mi?
Tabii ki de bir Batshuayi var ama futbolda, transferde her şey olur.
Sevgili Aykut, kapıyı çalıyor birisi, açıyor kapıda Abubakar. Buyur gel dersin ya. <laughs>
Bienvenu dersin ona.
Ya bir gel içeri dersin ya. Seni buraya hangi rüzgar attı dersin tabii ki. Ama nasıl gelir?
Misafire de bir hoş geldin denir yani.
Şimdi yani onun orada aldığı ücret ortada. Hani oradaki kulübüyle adam istemez kalmayı, e, gelirse niye hayır desin? Ama hangi bütçeyle? Ne isteyecek Beşiktaş'tan? Bu çok önemli. E şimdi bir gol sıkıntısı var. Batshuayi seneye sende mi? Yok. Yani kağıt üzerinde yok. Senin oyuncu değil çünkü. Larin sende mi seneye? Cagliari.
Doğru mu Galatasaray falan diyorlar ona. Öyle bir şeyler söyleniliyor.
Yani Galatasaray'ın resmi teklifi var mı yok mu bilmiyorum ama
Gündeminde mi yoksa ne diyorsun?
transfer döneminin yani bonservisi artık elinde bir oyuncu neredeyse.
Yeni sezon için.
E birileri gelip Cagliari'ne, menajerine istiyorsanız Larin'i Galatasaray'a götürürüm.
Cezal gibi yani.
Ghezzal gibi evet götürürüm diyorlar. Bak e der adam, menajeri der. Menajerine gelirler. Şimdi sen Larin menajerisin. Ben de bir menajerim. Gel kardeş bak Larin'i ben götürürüm Galatasaray'a. Galatasaray'dan teklif çıkartırım Larin için. Ne diyorsun? Paraya bakarım der adam. Dolayısıyla birileri Galatasaray adına Larin'i Galatasaray'a götürmek için Larin'in menajeriyle temasa geçtiğini duydum. Çok net yerde. Ama Türkiye'de sadece Galatasaray değil, birkaç kulüp daha var. Çünkü bonservisi elinde artık neredeyse. E ama tabii Larin önce bir Beşiktaş'la görüşürüm diyor. Beşiktaş da masaya oturacak. E o da Beşiktaş'ta bir buçuk milyon euro bir, gibi bir para vermeyi planlıyor. Hadi bonuslarla falan o parayı daha da arttırabilirler de ama böyle iki buçuğun üzerinde bir para vereceğini zannetmiyorum.
Şimdi Serdar'a bir Larin dedim. İncili Cıkçı'nı anlattı. Vida diyeceğim o ne olacak? Ya bütün hepsi on beş tane var değil mi bonservis çıkanlar?
E tabii tabii. Yani Vida ile zaten bu iki buçuk milyon euro alan bonuslar hariç Vida ile aynı kontratı yapmaz Beşiktaş tabii. Benim bildiğim Beşiktaş'ta üst rakam bir buçuk milyon euro olacak yeni dönemde. O nedenle Larin'le anlaşır mı anlaşmaz mı bilmiyorum ama geçen yaz transferinde Beşiktaş Galatasaray'la Ghezzal konusunda neler yaşadıysa bence Larin'le de yaşar. Çok net Galatasaray'ın ismini duydum.
E tabii o vakite kadar Galatasaray'da neler olacak, neler edecek bilemiyorsun.
Ben ama ben bunu hep söylüyorum. Bunu hep söylüyorum. Bunu yönetim de farkında. Ama yönetim bence bu kez ya giderse gitsin durumuna gelebilir. Bizim limitlerimiz bunlar belli.
Vida, Vida da benim kulağıma geldi Serdar.
Yapacak bir şey yok. Vida'ya e, Arap ülkelerinden iyi teklif var diye duydum.
Galatasaray'la ilgili mi bir de?
Bir de Avrupa.
Avrupa.
Avrupa'da olabilir ama bence Vida bu saatten sonra paraya bakabilir. Yani haklı olarak son kontratı.
Avrupa'da tabii e, Vida'ya hangi ülke olabilir ve ne tarzda bir e, ödeme verecek?
E, kriterleri bir kere Premier Lig'e uyuyor.
Efendim?
Onun kriterleri Premier Lig'e girmeye elverişli.
O, bu uyuyor da Premier Lig'de ancak Hull City falan o şekilde oralarda.
O uyuyor. Yani alt takımlar.
Tabii. Ya çok üstlerde olma şansı sıfır.
Yok, yaşı da zaten.
Sıfır yani. Gerçekçi olmak lazım. Ama e, yeni sezonda Beşiktaş Kulübü epi ya burada bak kim şanslı biliyor musun? En büyük avantajlı. Daha doğrusu şanslı en büyük avantaj ve üzerine de katılıyor. Trabzonspor. Hepsi toparlanacak. Hepsi tekrardan bir takım kuracaklar. Beşiktaş'ta, Fener'de, Galatasaray'da yeni bir yapılanma denilecek. Her sene olduğu gibi. En şanslısı Trabzon. Kadro sağlam. Üzerlerine bir iki tane oyuncu alırlar. Ve Trabzon'da, bak burada söylüyorum, Trabzon'da iki sene falan silme götürür bu ligi. Toparlanamazsınız siz kolay kolay. Nasıl? on beş tane Beşiktaş'ta transfer var. Gidecek, bonservisleri bitecek.
Mesela Dorukhan e, cuk diye oturdu değil mi şimdi?
Herhalde yani.
E, bir kere Türk pasaportu.
Herhalde yani. Ama bir de oyuncu olarak oturdu.
Yani çok yönlü oyuncu. Hem orta saha, defansif orta saha sekizde oynuyor.
Serdar kaç oyun Serdar kaç oyuncu ayrılıyor demiştim bir daha.
Sağ bekte oynayabiliyor.
on beş miydi? on.
on beşe yakın. Yani o şeyleri kadro dışındaki isimleri de sayarsan.
Çok fazla.
Tam N'Sakala diyordun. Orada araya girdim Abubakar'la.
Yani N'Sakala da devre arasında gidebilir ama Douglas'da Lens'in pek gitmeye niyeti yok.
Ljajic.
Ljajic de işte gitmek istiyor ama bir yandan yani ne kopartabilirsen Beşiktaş'tan kalan parayı. Yani kalan para derken yarım sezonun oynamadığı sezonun parası.
Lens'in ne kadar var daha mukavelesi?
Kimin?
Lens'in.
Son.
Lens, Lens dedim.
Son bitti bitti.
Bitiyor.
Onun, onun da bitti.
Ondan kurtuluyorsunuz. Douglas bitiyor.
Bitiyor.
O da gidiyor.
N'Sakala bitiyor. Ljajic bitiyor.
Etti iki. Ljajic bitiyor.
Vida bitiyor.
Üç. Of, of.
Mehmet Topal, Gökhan Töre bitiyor. Güven bitiyor.
E zaten Pjanic, Batshuayi serbest.
Larin bitiyor. Yok. Senin değil.
E burada senin saydıkların içinden bir tek şöyle çıkarırsak elle avuca <laughs> tutulacak. Ee, şey, e, Larin dersin yani fayda aldın.
Yani Larin'le güveni tutmaya çalışırız. Hani yaşları daha aşağıda olduğu için.
Larin'le gü- güven tabii her zaman için kadronda olması gereken bir oyuncu. Yani o tarzdaki oyuncular kolay bulamıyorsun.
E o da Türk pasaportu var. dört senelik bir kontrat öneriyorlarmış ona.
Yani.
O da kalmaya sıcak bakıyor.
Ama tabii Beşiktaş yeni sezonda gene orta sahaya alacak. Beklere ihtiyacı var.
Evet.
Santrofora ihtiyaç var.
En rahat yeri sağ taraf. Ghezzal, Rozier.
Ama onun arkası da şimdi bu, bu sezonda biraz onlar da e, geçen sezon ikinci devresi gibi
Kafa rahat.
Solda rahat. Hadi
değiller.
Hadi Umut, bravo.
Umut Rıdvan.
Ya oraya öndeki oyuncu kim olacak?
Ha belki bir Larin işte soru işareti.
Açıkta tabii. Mutlaka. Yani Larin bir soru işareti. N'Koudou bir soru işareti.
Yani Larin'i Larin'i mecburen açıkta kullanıyorsun. Çünkü e, Kanada'da oynadığı dönemler milli takımda da direkt santrafor oynayan bir oyuncu.
Vida giderse belki orada belki bir sıkıntı yaşayabilir.
Oraya zaten senin stopere
Yani senin
Stoper.
ihtiyacın var.
elinde Montero ve şey kalıyor. Serdar kalıyor. Wellington'un bitiyor mu?
Opsiyonu mu var acaba? Ondan emin değilim. Ama elinde stoper kalmıyor. Sonuç itibariyle e, bir tane Türk stoper, bir tane de yabancı stoper almaları lazım.
Alacak.
İki Türk olsa onu da alacaklar da.
Mesela şeyden hiç faydalanamadılar. Salih Uçan'dan.
E onu ilk başlarda oynattılar biliyorsun.
Sonra kendisi geri gitti.
Olmadı. Kendisi
Geriye gitti bayağı.
Ya sen bilirsin. Şimdi Şenol Hoca'nın döneminde de kadroda falan oynadı. Hem de U yirmi birin takım kaptanıydı. Ege Atman diye bir oyuncu vardı. Stoper, sol stoper. Çok iyi.
Ege Atman.
Çok iyi bir şey. Beşiktaş'ın U yirmi birin takım kaptanıydı.
E o zaman pek gençlere şans verilmiyordu biliyorsun.
İşte o yok. Hoca döneminde aldı, kadroyu falan aldı. Tabii yanılmıyorsam bir Azerbaycan istiyordu onu.
Erdoğan vardı.
Azerbaycan istiyor.
Alpay vardı.
Ama iyi bir sol ayağı vardı. Oyun mentalitesi iyi. İyi bir oyuncuydu. Herhalde Menemen'e mene oraya bire gidiyor galiba, anlaşacak. Yani bu tarzdaki oyuncuları da kaçırabiliyorsunuz elinde.
şimdi
Montero öyle fazla bir farklılığı yoktu yani, onu demek isteyecektim. Biliyor musun desen çünkü ama altı bir izliyor, izliyor musun, izlemiyor musun bilmiyorum.
şu an ne? Kulüp, şu an kulüpsüzmüş o senin söylediğin. En son nerede? Çatalca'daymış hocam.
Çatal, Çatalca'da.
Doğru şey Menemen'e gidiyor ama bildiğim kadarıyla Menemen'e gidiyor.
E şey var. Bozdoğan Can mesela
Can var.
Ha, hani onun bonservisini alma durumu var. Bir buçuk milyon euro evet.
Schalke'den. O da mı şey kiralık?
Kiralık. Satın alma mecburiyeti var sende.
kafasının tek rahat olduğu mev- iki mevki. Kale, sağ açık, sağ ön.
Hani Ersin var, seneye Mert gene olacak gibi düşünürsen. Kale.
Kalede kafası rahat Beşiktaş.
Utku da senin.
Utku da. Kalede rahat.
Utku Kara, Karagümrük'teydi değil mi?
Karagümrük.
Karagümrük.
Sol bek rahat senin dediğin gibi.
Beklerin rahat.
E, De Souza var. Artık Atiba kızağa gelir.
Atiba bir sene daha oynayacak, oynar.
Yani oynar mı? Önümüzdeki yılda oynar mı?
Oynar.
Tutacaklar, oynatacaklar mı bir sene daha?
Ha şey var. Şu çocuk gol attı Emirhan.
Ya gençlerin var ama onların tabii böyle bir, iyi bir takım içerisinde oynarsa onlar
Maşallah Allah nazar. Gençleri de var Beşiktaş'ın.
İşte anlatmak istediğimiz o şekilde.
yetişirler. Hocamın dediğine yüzde yüz katılıyorum.
O şekilde olur.
Genç gençin olması
Ee,
Ya olur da ama nasıl işte
lazım değil mi Mahmut abi?
ama bir defansif or
böyle
Tecrübelilerle.
bir defansif orta sahada alırlar diye düşünüyorum.
tecrübelerle.
Şimdi Mehmet Topal'la sözleşme uzatacaklarını zannetmiyorum.
İki tane iki tane ihtiyacın senin var oraya. Eğer Atiba.
Mesela Antalya'nın aldığı e, Lucas
Bir dakika hocam.
Hı hı.
e, Çin'deydi biliyorsun. O sezon başında Beşiktaş'ın transfer listesindeydi. Hatta Souza, Alex ve üç, üçüncüsü buydu o fotoğraftaki. E, almadılar. E, Ednen'in üzerinde durdular. Sonra Pjanic çıktı. E, Antalya'ya gitti. Kulüpsüzdü ama Antalya'da e, iş yapar mı? E, sonuçta tecrübeli bir isim.
Alex Teixeira.
Ya hocam ondaki sıkıntı şuydu. E, var var devam ediyor.
Yok yok. Bu kavlesi devam ediyor mu? Devam ediyor.
Yani ben e, o biliyorsunuz daha tam hazır olmadan kendini çok zorladı. İki defa. Sıkıntı oydu.
Ha, sıkıntı orada oyuncunun değil, teknik heyetin sıkıntısı.
İşte çok ısrar etti o dönem.
Israr, oyuncuya bakarsan herkes ısrar eder.
Tabii.
Orada teknik heyetin oynatmayacaksın abi.
O, o, o yani e, kalan, kalan haftalarda sakatlık yaşamazsa, katkı sağlarsa tabii ki önümüzdeki sezonun önemli figürlerinden biri olur.
Oynatmayacaksın. Bak Boye de öyle erken oynattılar. O da uzun gitti.
Kimi?
Boye Galatasaray'da gelen Boye.
Evet.
O da uzun gitti sakatlığından sonra hemen oynamak isteyince. E, ha burada biraz e, futbolcuya değil kendinizi düşüneceksiniz. Çünkü bunlara yatırımı yapıyorsunuz para ve uzun vadeli gidiyor. Teixeira gene yedi ay oynamamış bir oyuncudan söz ediyoruz. Yani orada e, hocalar ve bilmiyorum kim e, direttiyse ama oyuncuya bırakırsan bütün oyuncular oynamak ister. Ve sonucu da işte sen sıkıntıyı çekiyorsun ve uzun zamandan beri ve toparlayamadı da hala. Yani doksan dakika oynayacak bir o güce sahip değil, daha hala değil yani.
Önder Hoca sezon sonuna kadar devam.
Evet. Devam.
Var mı antrenör? Gelir mi seneye?
E şu an adını koyamıyorlar ki bir dahaki sezonun. Yani plan projede projeleri var. Öz kaynak düzeninde tutup üst yapıya kadar her şeyin planı programı var ama hoca anlamında adını koyamıyorlar. Yani Önder Hoca diyelim. Şimdi hocam burada. Hocam Önder Hoca Ziraat Türkiye Kupası'nı aldı. Ligi ikinci bitirdi. Ne yapacaksın?
Ya alması da ne olur yani illa ki <laughs> almak mı gerekiyor?
Heh. Yok yani seviye oraya geldiği zaman, seviye oraya geldiği zaman bir şey yapamazsın.
Yapılan işlev önemli. İşlev önemli değil mi?
Hoca ile devam. Çıkar oradan.